Merhabalar arkadaşlar, ben Deniz Servan Hoca. İyi çalışmalar diliyorum herkese ve biz ne yapıyoruz bu çalışmamızda arkadaşlar? Osmanlı tarihinden duraklama, gerileme, dağılma dönemiyle ilgili hatta bir iki tane de Avrupa tarihi sorusu koydum için arkadaşlar. Biliyorsunuz KPSS'de Avrupa tarihinden doğrudan soru gelmiyor ama Osmanlı'yı ilgilendiren yönleri nadiren de olsa sorulmuş. İyi seyirler diliyorum değerli arkadaşlar. Sırpların bağımsızlık sürecine katkı sağlayan antlaşmaları hangi sıraya göre imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi önce bir şey hatırlayalım. Yıl 1804. Osmanlı topraklarında milliyetçilik etkisiyle ilk isyanı maalesef Sırplar çıkardı. Kara Yorgi önderliğinde bunlar isyan ettiler. İlk isyan eden Sırplardır ama ilk bağımsız olan Yunanlılardır. Bu Yunanlılar 1829 Edirne Antlaşması'yla Yunanlılar bağımsız olmuştur. Şimdi arkadaşlar Sırpların bağımsızlık süreci şöyle oluyor. 1812 Bükreş Antlaşması'yla bunlara ayrıcalıklar veriliyor. A yazıyorum. 1829 Edirne Antlaşması'yla özerklik, otonomi veriliyor. Ve 1878 Berlin Antlaşması'yla da bağımsız oluyorlar. O halde verildiği gibi olacak sıramız 1, 2 ve 3 olacak değerli arkadaşlar. Sırpların bağımsızlığına da en çok Ruslar destek vermiştir değerli arkadaşlar. Çünkü Slav kökenlidiler. Tarih öğretmeni bu bilgileri aşağıdaki dönemlerin hangisini anlatırken söylemiştir? Bakalım ne demiş öğretmenimiz? Osmanlı tarihinde ilk defa bazı Avrupa başkentlerinde geçici elçilikler açıldı. Avusturya, Fransa ve Rusya'ya gönderilen bu elçilerden gittikleri ülkelerde gördüklerini anlatan raporlar hazırlamaları istendi. Mesela Paris'te 28. Mehmet Çelebi. Hocam bu adama niye 28 demişler? Yeniçerilerin Yeniçeri Ocağı'nın 28. çorbasından yani bölüğünden yetiştiği için böyle denilmiş. Paris Sefaretnamesi. Seyahatnamesi değil hocam. Sefaret. Elçi görüp yazarsa sefaret, gezgin görüp yazarsa seyahatname olur. Ve geçici elçilikler hangi devirde açılmıştır? Elbette ki Lale Devri'nde. Osmanlı Devleti'nin ülkenin zenginliği para bolluğu ile değil mal bolluğu ile ilgilidir anlayışını benimseyerek ihracat yerine ithalatı teşvik etmesi aşağıdaki anlayışlardan hangisinin Osmanlı Devleti tarafından uygulanmadığını gösterir? Hocam zenginliğin ölçütü para değil diyorsa o zaman bakalım Panslavizm bu Rusların hayalidir. Slavları ve Ortodoksları birleştirmek, Pan ve izm burada yapıştırıcı rolündedir. Liberalizm ekonomik olarak serbest ekonomiyi vurgular. Makyavelizm değerli hoca İtalyan Machiavelli'nin amaca ulaşmak için her yol mubahtır anlayışı. Milliyetçiliği biliyorsunuz her millet çoğunlukta olduğu bölgede bağımsız olma hakkına sahiptir olayla başladı. Burada cevabımız nedir? Zenginliğin ölçütü paradır deseydik merkantalizm. Ama burada zenginliğin ölçütü para değil diyor dediğine göre neyi uygulamamışız? Neye karşıyız? Merkantalizme karşıyız değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde modern anlamda ilk kağıt fabrikası aşağıdaki dönemlerin hangisinde kurulmuştur? Hocam modern anlamda ilk kağıt fabrikası İstanbul'da Yalova gibi alanlarda kurulmuştur. Nerede? Lale Devri döneminde arkadaşlar. Peki.
Aşağıdakilerden hangisi Avrupa'nın barok ve rokoko mimarisinin özelliklerini taşıyan eserlerden biri değildir? Hocam, Lale Devri'nde biz mimaride Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettik. Mimaride ve teknik, kültürel anlamda. Barok ve rokoko tarzı Avrupa'yı mimari usullere geçtik değerli arkadaşlar. İki usulde normalde Avrupa tarihi konusu ama söyleyeyim Paris'te başlamışlar arkadaşlar. Olayın esprisi şudur. Yani birinde pencereler biraz küçük, yapı karanlıktır. Diğerinde pencereler biraz büyük, yapı aydınlık ve süslüdür. En basit hali bu olsun, böyle olsun. Ve paragrafa hiç girmeyeceğim. Soru belli zaten. Hangisinde barok rokoko tarzı yoktur demiş. Nuri Osmaniye Külliyesi, İshak Paşa Sarayı 1. Abdülhamit döneminde yapılıyor. Beylerbeyi, Sultanahmet, Murat Molla Kütüphanesi. Hocam cevap el sallıyor, el. Ben buradayım diyor. Sultan Ahmet Camisi duraklama döneminde 1. Ahmet döneminde yapılmış bir eserimizdir arkadaşlar. Sedefkar Mehmet Ağalar yaptırıyor mimar olarak ve Sultanahmet duraklama olduğuna göre klasik mimariyle yapılmıştır. Lale devrine kadar mimaride klasik yöntem uygulandı. Avrupa'da yukarıdakilerden hangilerinin başlamasında mesen sınıfının katkısı olmuştur diyor. Mesen sınıfı. Mesen nedir? Sanatı ve sanatçıyı koruyan kesim. Şimdi coğrafi keşiflerde krallar destek verdi. Haçlı seferlerinde krallar ve papalık destek verdi. Rönesans sanatçıların başlattığı bir akımdır. Bilimde, sanatta ve edebiyatta İtalya'da başlamıştır. İtalya'nın Floransa şehrinde başlamıştır. Dolayısıyla sanatçı koruyan mesen kesimi neye neden olmuştur? Rönesans hareketine. Peki. 4. Murat'ın faaliyetlerinden hangileri güvenlikçi bir ıslahat programı uygulandığına kanıttır demiş. Güvenlikçi ıslahat. Celali isyanlarını bastırması, tabii ki hocam yani bu isyanı bir de 4. Murat'ımız sert tedbirler alarak bastırdı ki bu isyanın adı niye Celali'ydi onu da hatırlayalım. Ta Yavuz Sultan Selim'de yani yükselmede Yavuz Sultan Selim zamanında Yozgat'ta Bozoklu Celal isyan çıkartıyor arkadaşlar. Ondan sonra Anadolu'da çıkan isyanlara Celali diyorlar ki Bozoklu Celal aslında Bozok Yozgat'ın eski adıdır. Yani Bozoklu Celal Yozgatlı Celal isyanından sonra arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağı uygulaması, evet isyancıları kontrol etmek için bu uygulama 4. Murat'ta yoğun olarak yapıldı. Yeniçeri ve sipahileri disiplin altına alması, evet arkadaşlar 4. Murat biraz da Yeniçerilerden zaten tepki almıştır ki o dönemde duraklamadır. Duraklamada ıslahatların karşısında maalesef özellikle Yeniçeriler ve ulema kesimi vardı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki padişahlardan hangisinin tahttan indirilmesiyle Lale Devri sona ermiştir? Hocam Lale Devri 1718-1730 Pasarofça Antlaşması'yla başlar. Patrona Halil isyanıyla, diğer adı Arnavutluk isyanıyla, Arnavut isyanıdır. Arnavut. Patrona Halil isyanıyla sona erdi. Dönemin padişahı Sultan 3. Ahmet, dönemin sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, dönemin en önemli mimari eseri de 3. Ahmet Çeşmesi'dir değerli arkadaşlar. Levni ve Nedim de dönemin minyatür ustası ve şairi olarak sorularda defalarca geldi.
Osmanlı Devleti'nde 1718-1730 yılları arasında kapsayan Lale Devri'nde Doğu ve Batı'dan çeşitli eserlerin tercüme edilmesini sağlamak amacıyla tercüme encümenliği kurulmuştur. Tercüme edilen eserler matbaada çoğaltılarak basılmıştır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenebilir? Hocam şimdi birçok kitabı tercüme etmişlerse bu olmaz. Demokrasiyle alakası yok. Ne olur hocam? Kültürel hayat tabii ki canlanır arkadaşlar. Tamam. Kültürel hayat özellikle canlanmıştır. Buna dikkat. Evet. Ne diyor? 18. yüzyıl yani gerileme. 18. yüzyılda Avrupa devletlerinin amaca ulaşmak için her türlü yola başvurmak uygundur şeklinde özetlenebilecek olan politika anlayışları aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmiştir? Az önce cevaplamıştık. Makyavelizm arkadaşlar. Prens, Prens ve Hükümdar, Altın Eşek ve Askerlik Sanatı adlı eserleri var. Faşizmin fikir babası olarak kabul ediliyor. Osmanlı Devleti'nde has ve zeamet gelirlerini doğrudan hazineye aktaran, saray masraflarını kısan ve modern anlamda ilk kez bütçe çalışması yapan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam kimdir bu? İlk kez bütçe diyorsa Tarhuncu Ahmet Paşa'dır. İlk kez denk bütçe çalışmasını yapmıştır. Ne yapmış hocam? Ya Tarhuncu'dan önce arkadaşlar Tarhuncu Ahmet Paşa'dan önce parayı harcıyorlarmış. Para bittikten sonra bütçeyi hesaplıyorlarmış. İşte şu şöyle oldu, böyle oldu. Tarhuncu ne yapmış arkadaşlar? Harcanacak parayı önceden hazırlamış. Yani yıl gelmeden paranın hesabını yapmış. Şu kadar harcanacak, şu kadar gelir var demiş. Ve ileriye dönük bir çalışma yapmış. İşte bunun adı ne oluyor arkadaşlar? Modern anlamda bütçe çalışması oluyor. Bu kadar basit. Coğrafi keşiflerin sonuçlarından hangileri Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkilemiştir? Hocam bu formatta bir sürü KPSS sorusu var. Dikkat. İpek ve baharat yollarının önemi azalması. Evet, adamlar Hint deniz yolunu buldular. Vasco da Gama Hint deniz yolunu bulunca bizim İpek ve baharat yolu önemini kaybetti. Hatta Kanuni ve Fatih buraları canlandırmak için kapitülasyonlar verdi. Hatta Kanuni Hindistan'a 4 tane deniz seferi yaptı. Bu arada İpek yolunu alan arkadaşlar kimdir? Fatih Sultan Mehmet'tir. Baharat yolunu alan kimdir? Yavuz Sultan Selim'dir. Dikkatli olmak lazım. Ticaretle uğraşan burjuva sınıfının zenginleşerek güçlenmesi. Hocam bu Avrupa'nın daha çok iç meselesidir. Zenginleşen Avrupa devletlerinin güçlü ordular ve donanmalar kurmaları bu bizi etkiler. Çünkü en büyük rakibimiz Avrupa, güçlü ordu ve donanma kurarsa bu bizi olumsuz etkileyecektir değerli arkadaşlar. Bu arada dikkat edin, zaten 1, 2, 3 yok. O halde en güçlü seçenekler olan 1 ve 3'ü seçiyoruz. Seçmek zorundayız değerli arkadaşlar. Peki. Yeni çalışmalarda görüşürüz değerli arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.